Gülizar, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Cansu.
Ben bakmam.
<laughs> Cansu, kolay gelsin. Misafirlerim gelmiş, hoş gelmiş. Bugün yaprak sarıyoruz.
Kızım nereye yolluyorsun sen ya?
Ee, bu da Hatice kızım. Kolay gelsin Hatice.
Teşekkür ederim.
Evet, yaprağımız da çok güzel. Cansu'nun yaprakları da evet çok düzelmeye başladı.
Evet, sağ ol.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Eline kolunuza sağlık Hatice.
Afiyet olsun.
Sağ olun kızım. Akşam inşallah e, yiyeceğiz. Pişireceğiz. Gülizar da açıyor. Tek tek. Biraz yapraklarımız şey oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, kötü biraz, biraz iyi. Şu ha, şu karşı iyi, iyi gösterelim Gülizar.
Hı.
<laughs> Heh, o çok güzel değil mi?
Öyle güzel.
Heh, tamam. Afiyet olsun hepimize. Size kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.